Merhaba arkadaşlar. Bugün size milföy hamurundan börek hazırladık. Hazırlanması son derece pratik, birkaç dakikada hazırlanan çok kolay bir börek. Bunun için kullandığımız malzemelerimiz dört tane milföy hamuru, bir tane yumurta sarısı, yüz gram beyaz peynir, çeyrek demet ince ince kıydığımız maydanoz. Peynirimizin içerisine maydanozu alarak, ben beyaz peynir kullandım ama herhangi bir peynir de kullanabilirsiniz. İyice karıştırıyorum maydanozla peyniri. Milföy hamurlarını bıçakla ortadan ikiye kesiyorum. Ben hamurları on beş dakika önce dondurucudan çıkardım çözülmesi için. Ve birer tatlı kaşığı peynirli harcımızdan köşelerine yerleştiriyorum. Sonra uçlarından şöyle ortasına elimle bastırıyorum. Zarf şeklini veriyorum. Kenarları içe doğru kıvırıyorum. Ve peynirin taşmaması için de kenar kısımları iyice elimle sıkıştırıyorum. Ve bunu yağlı kağıt yaydığımız fırın tepsimize yerleştiriyorum. Bir tanesini daha göstermek istiyorum size hazırlanmasını. Harcımızı yerleştiriyorum. Kenarları üzerine kapatıyorum. Ortada birleşecek şekilde ve sıkıştırıyorum taşmaması için peynirler. Böreklerimizin tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra üzerine yumurta sarısını bir fırça yardımıyla sürüyorum. Hepsine yumurta sarısı sürdüm. Birazcık üzerlerine susam serpiştiriyorum. Çörek otu da serpebilirsiniz veya hiçbir şey serpmeyebilirsiniz de. Fırınımızı önceden ısıttık. yüz seksen dereceye ayarlı fırınımızda yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Ve piştiler. Gayet güzel kabardılar. Ee, çok iyi yapıştıramadığımız için bir kısımları açıldı.
Bazıları açıldı. Evet. Şöyle servis tabağına alıyorum. Deneyen arkadaşlarımızın ellerine sağlık, yiyen arkadaşlarımızın ağzına sağlık.